Muğla'nın Fethiye ilçesinde hizmet veren Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nde yüksek riskli bir beyin tümörü ameliyatı başarıyla gerçekleştirildi.
Hastamızın birkaç aydır mevcut olan bir baş ağrısı ve e, sol kolda ve bacakta güçsüzlük şikayetiyle bizim polikliniğimize başvurdu. Hastamızın yapmış olduğumuz görüntülemelerinde e, yer olarak sağ parietal dediğimiz sağ kafatasının olduğu yerde yer kaplayan bir lezyonla karşı karşıyaydık. E, gerekli radyolojik incelemeler neticesinde hastamıza e, tanısını koyduk ve e, cerrahi için planlamasını gerçekleştirdik. E, beyinde mevcut olan lezyona yönelik e, ameliyat sürecini başlattık. Ameliyat hazırlığını yaptık. Ameliyat esnasında tabii ki belli teknolojileri, yüksek teknolojileri kullanarak ameliyatımızı gerçekleştirdik. Bunlar içerisinde navigasyon dediğimiz, nasıl ki bir arabada yolda giderken yol tarifi veriyoruz. Ameliyatta da e, navigasyon dediğimiz lezyonun, beyin içerisindeki lezyonun, tümörün belirlemiş olduğu yeri, lokalizasyonunu belirleyen sistemi kullanarak e, başarılı bir şekilde beynin hassas noktalarına zarar vermeden lezyonu başarıyla tamamını yakın çıkardık. E, bunun dışında hastamızın kolunda, bacağında herhangi bir güçsüzlük olmadan e, ameliyatımızı başarıyla gerçekleştirdik. Ameliyattan sonraki süreçte e, servise aldık. Hastamız şu an gezip dolaşmakta. Ha, bundan sonraki süreçte patoloji raporuna göre e, hareket edeceğiz. Genellikle bir baş ağrısı hayatımızda e, çok önemli bir yer kapsamakta. Yani evet, hepimizin zaman zaman baş ağrısı olmaktadır. E, baş ağrısı deyip geçmemek gerekiyor. Bir baş ağrısı veya bir koldaki güçsüzlük ihmal edilmemeli. E, bu gibi durumlarda uzman bir hekime başvuru yapılarak e, tetkik edilmesini öneriyorum.
Allah'a şükür herkesten Allah razı olsun. Hiç tereddütsüz çağırdıkça geldiler, etrafımda dolandılar. Benim babacığım doktorum da öyle ilgilendi çok. Her şeyden çok memnunum.
Teşekkür ederiz.
Herkese tavsiye ederim.